Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, Ocak 2021 burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Bu ayın genel anlamda teması biraz daha uzun mesafeli ve dış bağlantılı işler, takas ya da ticaret ile ilgili konular olacak sevgili boğalar. Gerçekten makul miktarda seyahat edeceğinizi söyleyebilirim. Görüşlerinizi, ideallerinizi ve fikirlerinizi paylaşan biriyle de karşılaşabilirsiniz şans eseri. Bu kişiyle iş de yapabilirsiniz ya da yakınlaşabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Ayrıca başlayan bir tür yorgunluk ya da hayal kırıklığıyla başa çıkmanız gereken bir dönemden geçiyorsunuz. Bu bağlamda biraz daha böyle hem manevi anlamda hem entelektüel anlamda hem de ahlaki gelişim anlamında çok da güzel bir hediyeniz var Ocak ayında evren tarafından size takdim edilecek, verilecek. Önceki ay hesaba katmanız için birçok iniş ve çıkış yaşamış olabilirsiniz ama bu ay sizi kalıcı değerlerinize yeniden yönlendirecek enerjiler var ve çok daha büyük bir idealizm, gerçeklik ve samimi şekilde oluşan manevi hissiyat ve inançlarla elden ele gelen artan bir bilinç ve vicdanla birlikte de siz gerçekten hem duygusal anlamda hem de hani iş alanında olsa, ilişkiler alanında olsa tüm bunlarla bir yücelme ya da yüceltilme ya da bir olgunlaşma hissediyor olacaksınız. Bu ay rutin olan her şey size biraz rahatsız edici gelecek. Yani sizi çok tatmin etmeyecek. O yüzden rutinin dışına çıkmak hem fiziksel hem de duygusal olarak ufkunuzu genişleten her şeyden gelen yeni bildirimleri kabul edeceğinizi söyleyebilirim. Uzak bağlantılar ve yerler daha ilgi çekici gelecek sizlere. Ve konu aşk olduğunda da daha dışa dönük ve liberal olma eğiliminiz var. Halkla ilişkilerle ilgili çalışmalar, tanıtımlar ya da benzeri diğer faaliyetleri biraz daha sık sık yapar olacaksınız bu ay. Gerek işiniz gereği gerekse de diğer ilişkileriniz gereği. Başkalarını sizi etkilemeye yardımcı olan söylediklerinizin temellerinden çok kendinizle nasıl iletişim kurduğunuzla ilgili. Bunu da bir yere not edin. Çünkü burada kendinizi iyi tanımak, kendinizle olan iletişiminizi sağlamlaştırmak dışarıdaki insanlarla iletişiminizi hem kolaylaştıracak hem de destekleyecektir. Bu ay her zamankinden daha fazla kendinize dayanabilir ve kendinizi savunabilirsiniz. İyi bir izlenim bırakmak için elinizden gelenin en iyisini yapacaksınız ve tüm bu girişimler kendinizi içinde bulunduğunuz koşullar ve başkaları tarafından da daha görünür hale gelecek. Daha da yardım da alacaksınız hatta bu eylemleriniz için. Dolayısıyla planlarınız varsa hayatınızla ilgili ya da işlerinizle ilgili bunları daha iyiye taşımak ya da daha ileriye taşımak için Daha girişimci bir ruh hali içerisinde olduğunuz bir ayda olacaksınız. Dünyada bir şekilde iyi ya da kötü ya da büyük ya da küçük bir iz bırakmak istiyorsunuz ve bunu yaparken de bunu yapıyor olduğunuz o dönem, hani yaptım bitti, belki yeni bir amaç olacak ama hani onu yapana kadar çok büyük bir heyecan duyan bir burçsunuz. Dolayısıyla yatırım yapmak, fazladan bir şeyler kazanmak veya işte beklenmedik miraslar, kazançlar elde etmek için de oldukça uygun bir zaman olduğunu ekleyebilirim. Kendinizi bu arada şımartırken duygusallıkla birlikte çok da fazla böyle fiziksel bir takım tatminlere de böyle tatmin arayışlarına da girebilirsiniz. Kazançlarınız sadece maddi değil aslında. Hani aşkla ilgili de bir takım kazançlarınız var. Bu arada zor kazanılan bir başarı elde ediyorsunuz. Özellikle iş ve finansla ilgili. Ama bunu da görünür olarak yani görünür kılmayı da becereceksiniz. İnsanlar da biraz bunlarla ilgili konuşmaya başlayacak bu ay sevgili boğalar. Aşk ve ilişkiler alanına biraz bakarsak eğer, seyahatlerinizden bahsetmiştim. Artık seyahatlerinizi beklemeye almayın derim ben size. Şimdi sahip olabileceğiniz uzun mesafeli bağlantıları kullanmak için oldukça ideal bir zaman. İdeallerinizi ve görüşlerinizi paylaşacak, aynı coşkuyu hissedecek ve yani çekiciliğinizin de karşı tarafı etkileyebileceği biriyle tanışabilirsiniz. Bu ay hem kalp hem de düşünce ile ilgili alışveriş önemli olacak. Yani mantık ve duygu arasındaki çizgiyi belirlemek sizler için önemli olacak. Cinsellik yine çok ön planda sevgili boğalar. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Karşıdaki, yani ilişkide bulunduğunuz karşıdaki insanla da fiziksel olarak temas etme isteğiniz de biraz fazla olacak özellikle bu ay. Öte yandan bugünlerde kendinizi hem temkinli hem de cesaretiniz kırılmış gibi hisseden bir boğa burcuysanız geçmiş hakkında da böyle kara kara düşünerek zaman kaybetmeyin. Çünkü enerjinizden geriye kalanları yeniden böyle geleceğe aktarmak size yepyeni deneyimlerin kapısını açacak. Yani geçmişte kalan geçmişte kalmıştır, bitmiştir, gitmiştir. Çok bunları düşünmemenizi öneriyorum. Çünkü ne kadar çok geçmişi düşünürseniz sizi o kadar içine çeker geçmiş ve bu da sizi gelecekten kopartır. Duygusal anlamda da yakın geçmişiniz pek çok iniş çıkış yaşadı zaten. Dolayısıyla hani bu şekilde hissetmeniz de çok aslında garip değil. Hani kendinizi az önce söylediğim gibi biraz cesaretsiz, biraz böyle temkinli hissediyorsanız bu çok anormal bir duygu değil ama yine de böyle hayata sıkı sıkı tutunacağınız bir dönem olacak, hiç merak etmeyin. Çünkü yakın gelecek sizin için çok daha parlak. Davranışlarınızı bu arada yeniden yönlendirirken hem mevcut değerlerinizin güçlendiğini hem de ideallerinizden biraz daha böyle ilham aldığınızı hissedebilirsiniz. Kötü olan her şey sizin yanınızdan geçip gidiyor sevgili boğalar bu ay ve gerçekten biraz daha duygusal anlamda parladığınız bir döneme doğru adım atmış oluyorsunuz.
Finans ve kariyer alanına baktığımızda yakın ilişkiler biraz böyle işle ilgili yeniliklere belki de sebep olabilir. Biraz yardımı olabilir, öyle söyleyeyim. Az önce de söylediğim gibi zaten çok fazla gezi ve seyahat var gündeminizde özellikle bu ay. Bu biraz böyle iş alanında da öyle olabilir sevgili boğalar. Bu süre zarfında uzun mesafeli ve yabancı bağlantılar zaten biraz daha tercihinizde olacak. Dışarıyla, dış ülkelerle iş yapma olasılığınız biraz daha gündemde açıkçası ve işle ilgili de bol bol seyahat, bol bol gezi ve tabii ki fikirlerinizi ve ideallerinizi paylaşan insanlarla da tanışma şansı bu nedenle gündeminize oturmuş durumda. Dünyanın hemen her yerine gidebilirsiniz bu arada. Yani belli bir noktada söylemiyorum. Tabii ki bu geziler sizi biraz yorgun, biraz halsiz kılabilir. Dinlenmeye de özen gösterin muhakkak. Akranlarınızla, yani kendi seviyenizdeki çalışanlarla, öyle söyleyeyim, amirleriniz, üstlerinizle ya da size yakın biriyle olan böyle bir durum var. Yani bir hayal kırıklığı aslında. Bir üzüntü, belki sizi yarı yolda bırakan bir iş arkadaşınız ya da sizi böyle pek çok şey yapıyorsunuz ama onu görmüyor belki de üstünüz. Bununla ilgili bir hayal kırıklığı olabilir. Bu sizi biraz uykusuz kılabilir. Buna çok izin vermeyin çünkü siz çok değerlisiniz, bunu unutmayın. Hani herhangi birinin size az değer göstermesi sizi değersiz kılmaz. Dolayısıyla bunları biraz daha geri plana atıp kendinizi hem ruhsal hem entelektüel olarak hem de ahlaki olarak biraz daha olgunlaştırmaya, kendinize biraz daha yatırım yapmaya odaklanmanızı öneriyorum. Bu ay ayrıca işlerinizin de çok yoğun olacağını söyleyebilirim. Yani yepyeni bağlantılar da söz konusu olabilir. Mevcut işlerinizde bir canlılık, bir yoğunluk da söz konusu olabilir. Zaten çok hani böyle işlerin yoğunlaşacağı aylara doğru da gidiyoruz. Bu bağlamda hani işvereniniz belki biraz daha sizin önünüze iş koyabilir. Zorlu bir takım süreçler olabilir ama hiç merak etmeyin. Sizler zaten çalışkan bir burçsunuz. Altından kalkacağınızı söyleyeyim ben şimdiden sizlere. Evet sevgili boğalar, yani güzel bir ay, çok kötü bir ay değil açıkçası. Ama daha iyi aylarımız olacak, onu da söyleyeyim, merak etmeyin. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Ocak burç yorumları bu kadardı. Şubat ayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın diyorum.